20 Temmuz 2015'te beraber savunduk, beraber inşa edeceğiz diyerek yıkılmış bir kenti, Kobane'yi yeniden inşa etmek, çocuklara oyuncak götürmek için 300'ü aşkın arkadaşımız yola çıkmıştı. Urfa'nın Suruç ilçesinde Amare Kültür Merkezi'nde AKP ve IŞİD'in işbirliğiyle gerçekleştirilen bombalı saldırıda 33 arkadaşımız vahşice katledildi. Şimdi yürüdüğümüz bu sokaklarda Eskişehir'den yola çıkıp katledilen Alper Sapan'ın ayak izleri var. Suruç yaralılarımızın ayak izleri var. Suruç'u unutturmak isteyenlere karşı 33 güç yolcumuzun isimlerini haykırmaktan, adalet mücadelesini yaşatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Suruç katliamının 5. yılında 33'lerin mücadelesini haykırmak için, Suruç için adalet, herkes için adalet demek için 20 Temmuz akşam saat 7.30'da adalet arayan herkesi Espark önüne çağırıyoruz. Suruç için adalet, herkes için adalet. Suruç için adalet, herkes için adalet. Suruç için adalet, herkes için adalet. Suruç'u unutma, unutturma. Suruç'u unutma, unutturma.